Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Artık AutoCAD 2026'da 3 boyutlu derslerimize başlıyoruz. 3 boyutlu 2026'da 3 boyutlu eğitim serimizin bugün bir dersini sizle paylaşmak istedim. Bunun için bir örnek seçtim arkadaşlar. Bu örneğe AutoCAD'de tasarımını tamamlayacağız birlikte. Gördüğünüz gibi böyle bir parçamızın genişliği 128, uzunluğu genişliği de 82 birim, yüksekliği de 18 birim. Buradan başlayabiliriz çizim yapmaya. Bunun için ben ekranımı şöyle Viewport Configuration'dan ikiye böleceğim arkadaşlar ve ikiye böldüğüm sağ tarafı izometrik yapacağım ve 2D wireframe'i ister buradan ister SHA yazarak Shade Mode'dan Shaded with Edges'e çevireceğim. Burada geliyorum arkadaşlar, bir tane dikdörtgen çiziyorum. 82,128. Şöyle baktığımız zaman şurada olduğunu görüyoruz. Siz yanlış çizdik herhalde. Evet, 128'e 82 olacaktı. Şimdi rotate ile şöyle çevirirsek sorun kalmaz. Sonra şeklimize bakıyoruz. Burada 12 birim uzunluğunda. Burası da yazmıyor ama göremiyorum. 8 kabul edebiliriz bunu. Arası 90, 128 eksi 90. Burası 38, 19 yapar. Tam ortası. Geliyorum buraya bir tane rectangle, yine dikdörtgen çiziyorum. Şöyle 8,12. Sonra bu dikdörtgenimi seçiyorum. Üst orta noktasına yaklaşıyorum. Convert to Arc deyip yarıçap değerine giriyorum. Aynısını burası için yapıyorum. 4 diyorum ve bunu move ile şunun şu kenarını buraya alıyorum. Tekrar move ile yarıçapı kadar sola taşıdım. Yine bunu yine aynı şekilde move ile 19 birim buraya taşıdım. Ve bunu yine mirror komutuyla bunun orta noktasından buraya aldım. Şimdi baktığımız zaman şeklimize köşe radyüslerimiz var. 4'müş. Şöyle fillet diyorum, radius diyorum, 4 diyorum, multiple diyorum. Şuralarını yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Şuraya geliyorum. Press pull komutuyla şöyle yaklaştığımda 18 birim aldım. Bakın üstünü bitirmiş oldum. Onun üstünde 30'a 51 bir dikdörtgenim var yine. Tam ortada. Buradan 30, buradan 51. Demek ki 128 eksi 30 ne yapar arkadaşlar? 98, 49, 49 alabilirim. Şöyle rectangle'ımı seçiyorum. Şuraya bir tane 30 virgül 51 çiziyorum. Sonra bu rectangle'ımı alıyorum move komutuyla. Şunun üstünden buraya koydum. Şöyle Yanlış yere koymuşuz. Böyle move komutuyla üstünü evet buraya koydum. Sonra bunu tekrar seçiyorum arkadaşlar. Buraya doğru 128 eksi 30 98 bölü 2 49 taşıyorum arkadaşlar. Bu move komutuyla da taşıyabilirim. Şimdi gelelim şeklimize. Şurasının dış çapı 42 82'den dolayı bir de 26 iki tane daire çiziyorum. Uzunluğu 48. Tam ortasına çizeceğim. 24 sağa 24 sola extrude yapacağım bunu. 90 birimden. O zaman geliyorum. Burada left görünüşe line'ımı seçiyorum. Tam midpoint'inden yukarıya 90 çiziyorum. Bakın buraya çizdim 90'ı. Bunu tutuyorum. Sağa doğru 64 taşıyorum. Tam ortasına. Sonra geliyorum circle ile buraya bir tane ölçüleri unuttum. O yüzden sustum. 41 ve 26. Circle ile 26 ve Enter tuşuna basıp tekrar 41 çiziyorum. Bunu iptal ediyorum. Delete ile siliyorum. Bunu seçiyorum. Extrude diyorum. 24. 48 olacak çünkü. Subtract komutuyla dıştakinden içtekini çıkarıyorum. Parmağımı kontrol tuşuna basılı tutup bu yüzeyi seçiyorum. Şu yüzeyi seçiyorum. Evet. Sonra bunu şu tarafa doğru 24 büyütüyorum. Yani boyunu 48 yapmış oldum. Şimdi şunun şurasında tam ortasında 6 milim çapında tam merkezinde bir delik var. Oradan da 42 yukarıda. O zaman ne yapıyorum? Geliyorum front görünüşe. Circle'ımı seçiyorum. Bakın bunun midpoint'inden bunun ortasını alamadık. O zaman ne yapacağız? Şuradan bir tane 90 çizeceğiz. Bakın burada çizdi gördüğünüz gibi. Buraya geleceğim, bir tane 3 yarıçapında bir daire çizeceğim. Bunu sileceğim. Bu çizdiğim dairemi extrude ile uzatacağım. Gelişi güzel. Subtraction'dan bundan bunu çıkaracağım. Şimdi burada artık benim bir circle'ım olduğu için line'ımı buradan artık alabilirim bunun merkezinden. Şunun merkezinden yukarıya doğru 42 sanırım öyleydi. 42 evet. O da toplam boyu 60'mış. 15 ve 13,5. O zaman bunu şunu arkadaşlar toplam bunun çapı 41'di.
Bunu şuradan şöyle yapalım. Daha iyi olsun. Şuradan 90 artı 32 132 olsun. Evet. Bunu arkadaşlar tutalım. 82'nin yarısı 41 buraya taşıyorum. Tam merkezine. Sonra buraya geliyorum. Circle ile bir tane 15, bir de radius çapla çizeceğim bir tane de. O da 13,5. 13.5. Ya 6.25 çizecektim. Tekrar eskiye dönüyorum. Bunu sildim arkadaşlar. Yine buraya geliyorum. Toplam boyu 60'tı. 30 yapıyorum bu tarafa. Sonra yine subtraction ile, subtract ile boşaltıyorum. Kontrol tuşuyla bunu yine 30 milim buraya uzatıyorum. Sonra bunları birleştiriyorum. Union ile ikisini birleştiriyorum. Şimdi yine left görünüşe geliyorum. Çünkü neden? Şurada 3 milim kalınlığında bir boşluk oluşturacağım. Şuraya geliyorum, bir tane rectangle çiziyorum. Mesela 3,50 mesela. Uzun olsun, kısa olmasın. Sonra bunu tutuyorum midpoint'inden buraya koydum. Bakın kısa oldu. Bunu şöyle biraz daha yukarı. Önemli olan taşması. Bunu extrude ile uzattım. Sonra subtraction ile bundan bunu çıkardım subtract ile. Bakın üst tarafı bitirdim. Sıra geldi bunu yapmaya. Şuna da gelelim. Evet. Şuna da gelelim. Extrude ile şöyle bakın içinden dışarıya doğru şöyle uzattım, 50 dedim. Fazla oldu, önemli değil. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Bir tane circle ile buraya bir tane 41 bir daire çiziyorum. Çizdiğim daireyi şöyle seçiyorum ve extrude yapıyorum şöyle bu tarafa doğru. Hatta ondan sonra da subtract ile bundan bunu çıkarıyorum. Bunu çıkarınca zaten tertemiz kaldığını göreceğiz. Şöyle bakıyoruz, başka ne var? Radüslerim varmış orada 2. Oralar 1. Şu bir radüsleri yapalım hepsine. Fillet diyorum. Şurayı tıklıyorum. Bir enter diyorum. Şu kalan yerleri tek tek seçeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet, şöyle. Eksik bırakmayalım. Evet. Burayı da seçersek enter dedik mi radüsünü yapacaktır. Aynı şekilde burayı da yapalım. Evet. Sonra şurası vardı. Evet. Aynı şekilde burası da.
Şimdi şurası var. Şuraların hepsini seçmek gerekiyor. Yapınca anca yapacaktır. Ön taraf var mı bakalım. Ön tarafta varmış. Burasını da seçmek gerekiyor zannediyorum. Çünkü evet. Evet. Şimdi bu tarafını da yapmış olduk arkadaşlar. Radüsünü, başka radüsümüz yok orada. Üst tarafı varmış. Arka tarafı var bir de. Onun aynısı orada da var. Ne yapmış olduk arkadaşlar? Bu şekilde tasarımımızı tamamlamış olduk. Union'la birleştirdik mi bunu? Birleştirmedik. En son bunu gelelim. Hepsini bir parça yapalım. Union'la birleştirelim. Şöyle izometrik çizime gelelim. Maximize viewport. Şöyle izometrik diyorum. Burada bir şey mi çizdik? Şöyle tam izometriye geldiğimiz zaman tam sahnemizi oluşturmuş olduk. Bir dahaki derste buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.